Hoş geldiniz.
Biliyorum.
Orayı tek yön yapar mısınız ya?
He, seni şimdi hatırladım ben.
Evet, hatırladınız değil mi?
Tamam, şimdi hatırladım.
Tek yön demiştim.
Söz onunla ilgileneceğim.
Yes, teşekkürler.
Tamam. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba. Merhaba. Böyle mi geçiyoruz? Merhaba. Merhaba. Sevgili öğrenciler, çok kıymetli veliler, çok değerli öğretmen arkadaşlarımız. Biz bugünü aslında çok önceden planlamıştık. Ben de bu çiçek bahçesinin içerisinde olacağım diye çok heyecanlıydım. Tabii çocuklarımızın anlayamayacağı bir şey yaşıyoruz biz bugün. Gerçekten moralimizin çok bozuk olduğu bir gün. Ama onların güzel yüzünü görünce biraz tebessüm edebildik. Maalesef erken ayrılmak zorundayız. Bu akşam Bornova Meydan'da Ekrem Başkan için bir nöbetimiz var. Oraya gideceğim. Sizlerin arasında olmak çok güzeldi, çok keyifliydi. Dilerim ömrünüz de yüzleriniz gibi tebessümle geçer, güzellikle geçer. Bizim çocukluğumuzun, büyüklerinizin çocukluğunun zorluklarını umarım çocuklarımız yaşamaz. Hukukun üstün olduğu, demokrasinin olduğu, barışın olduğu bir ülkede yaşarlar diye diliyorum. Ramazanınız kutlu olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin.